Bilinçaltımızın kapıları açıldığında, rüyalar sıradan görüntülerden ibaret midir? Yoksa bize metafizik bir dünyanın mesajlarını mı iletmektedir? Kadim uygarlıklar rüyaları birer rehber olarak görürdü. Şamanlar, peygamberler ve mistik insanlar rüyalar aracılığıyla evrenin sırlarına eriştiklerini söylerdi. Peki, rüyalar gerçekten geleceğe dair ipuçları taşır mı? Bilinçaltımız mı konuşuyor, yoksa başka bir boyutun kapılarını mı aralıyoruz? Gelin, rüyalar ve metafizik arasındaki bağa birlikte göz atalım. Bölüm 1. Rüyaların kökeni ve tarihsel algılanışı. İnsanlık tarihi boyunca rüyalar mistik ve ilahi mesajlar taşıyan bir pencere olarak görülmüştür. Antik Mısır'da rüyalar tanrılarla iletişimin bir yolu olarak kabul edilirdi. Yunan filozofları, özellikle Aristoteles ve Platon, rüyaların bilinçaltımızın yansımaları olduğunu savunuyordu. Tasavvuf ve İslam öğretilerinde rüyalar bazen ilahi mesajlar, bazen de nefsin aynası olarak değerlendirilir. Şamanizmde rüya gören kişi ruhlarla bağlantı kuran bir yolcu olarak kabul edilir. Peki modern bilim bu konuda ne diyor? Bölüm 2. Bilim ve metafizik arasında rüyalar. Bilim insanları rüyaların REM uykusu sırasında oluştuğunu ve bilinçaltımızın yaşantılarımızı işleme biçimi olduğunu söylüyor. Ancak bazı rüyalar var ki bilimsel açıklamaları aşan bir gizeme sahip. Dejavu etkisiyle bağlantılı kehanet rüyaları, uykuda astralseyahat deneyimleri, bilinçli rüya görme, lucid rüya, lucid dreaming, telepatik veya ortak rüya deneyimleri, bu fenomenler sadece bilimle mi açıklanabilir? Yoksa rüyalar insan bilincinin ötesinde bir gerçekliğe mi işaret ediyor? Bölüm 3. Rüyaların metafiziksel boyutu. Ezoterik ve okült öğretiler, rüyaların ruhsal yolculuk kapıları olduğunu savunur. Bazı inançlara göre rüya, ruhun bedenle olan bağını gevşettiği andır. Astral alemde farklı varlıklarla iletişim kurulabilir. Rüya esnasında geçmiş yaşamlara veya kolektif bilinçaltına erişilebilir. Birçok kişi, rüyalarında asla tanışmadıkları insanlarla karşılaştıklarını veya gerçekleşecek olayları önceden gördüklerini iddia eder. Bu tesadüf mü yoksa metafizik bir gerçeklik mi? Bölüm 4. Rüyaların mesajlarını çözme yolları. Eğer rüyalar gerçekten mesajlar içeriyorsa onları nasıl anlamalıyız? İşte bazı yöntemler. 1. Rüya günlüğü tutmak. Uyanır uyanmaz rüyaları not almak, bilinçaltının tekrar eden sembollerini anlamaya yardımcı olur. 2. Rüya sembollerini araştırmak. Farklı kültürlerde benzer rüya sembollerinin anlamları farklı olabilir. 3. Lucid rüya teknikleri kullanmak, bilinçli rüya görmeyi öğrenmek, rüyalarımızı yönlendirmemize ve mesajları net algılamamıza yardımcı olabilir. 4. Meditasyon ve rüya çalışmaları yapmak. Rüyalara daha bilinçli bir şekilde girmek için ruhsal pratikler geliştirmek mümkündür.
Bölüm 5. Gerçek dünyada rüyalardan nasıl faydalanabiliriz? Tarih boyunca birçok büyük buluş ve sanat eseri rüyalardan ilham alınarak yaratıldı. Einstein'ın görelilik kuramı bir rüyanın ardından şekillendi. Dimitri Mendeleyev'in periyodik tabloyu bir rüyada tamamladığı söylenir. Edebiyat ve sanat dünyasında birçok eser rüyalardan esinlenmiştir. Rüyalar sadece bilinçaltımızın oyunları değil, aynı zamanda yaratıcılığımızın kaynağı olabilir. Peki ya sen? Hiç hayatını değiştiren bir rüya gördün mü? Bu mistik dünyayı keşfetmeye devam etmek için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki bölümde rüyalarla bilinçli bağlantı kurma tekniklerini keşfedeceğiz. Görüşmek üzere.